İşte yeni rapçi Ateş. Söz müzik Ateş.
Bu benim rapim, aldım parayı peşin, atarım golü kesin, daha yeni başladım bilin, yarınlar benim, bana kalem kağıt verin, çekilin önümden, bu benim rapim. Yaparım krep krep izlerim, bu rap bir rap giderim, rap rap başladım mı bitiririm ben hep, oldu bence bu rap yazarım durmam ben hep. Yaparım krep krep izlerim, rap rap giderim, rap rap başladım mı bitiririm ben hep, oldu bence bu rap yazarım durmam ben hep. Hata yapmam ben, karşımda dikkatli olsan, çaldığın topu 90'a atarım ben. Yaparım senden omlet çünkü benim soyadım hayalet. Arkamda kalır bu sürü leş çünkü benim adım Ateş. Al gel kalemi yaz benim ismimi, öğretme bana işimi, biliyoruz biz her cümleyi. Tut bence sen bu defteri, yaz bence şu cümleyi. Görüşmek üzere.